Hadi gelin çocuklar, bugün meyve zamanı. Tatlı tatlı kokular, renkler aynı bir şenlik. Kırmızı elma yuvarlak, al beni ye diyor sanki. Sarı muz gülümsüyor, kabuğu bir peri sanki. Yeşil armut sallanır, dalda hafif rüzgarla. Portakal da geldi tatlı mı tatlı bir havayla. Elma, armut, portakal, muzla dans et çocuklar. Renkli meyveler sever bizi, sağlık verir her zaman. Elma, armut, portakal tatlarına doyulmaz. Hadi söyle yüksek sesle, meyveler çok harika. Kırmızı çilek tatlıdır, üstü minik minik benekli. Mor üzüm taneleri dizilir yan yana neşeli. Karpuz geldi kocaman, içi kıpkırmızı serin. Meyvelerle dolu dünya ne güzelmiş hep birlikte. Hadi çocuklar unutmayın, meyveler sağlık demek. Her gün bir tane yersen enerjin dolar demek. Elma, armut, portakal, muzla dans et çocuklar. Renkli meyveler sever bizi, sağlık verir her zaman. Elma, armut, portakal tatlarına doyulmaz. Hadi söyle yüksek sesle, meyveler çok harika.